Birçoğumuz yapacağımız şeyleri erteliyoruz. Diyelim ki bir sınav var, sınava çalışmıyoruz. Üstümüze vermemiz gereken bir rapor var, onu vermeyi erteliyoruz. Ya da tez yazıyoruz ama o tez uzuyor da uzuyor. Elimizde sürünüyor. Şimdi bununla ilgili bakabileceğimiz iki nokta var. Mükemmelliyetçi olabiliriz ya da başarısız olmaktan korkuyor olabiliriz. Eğer bir şeyi çok böyle mükemmel yapmaya çalışırsam o işi yapmayı ertelemem çok daha kolay. Çünkü çok uğraşacağım ya, iyi olmasına uğraşacağım. Dolayısıyla o iş çok uzuyor. Uzadıkça da benim o işi erteleme ihtimalim daha da artıyor. Ya da diyelim ki bir sınava gireceksin. Çalışmayı erteliyorsun. Neden? Çünkü başarısız olma ihtimalini çok göze alamadığın için farkında olmadan, bunlar bilinç dışında olan süreçler zaten. Doğrudan biz bunu sorsak kişi zaten böyle düşünmüyorum der. Ama bilinç dışında böyle bir şey var. Yani mükemmel olmasını istemek ya da başarısızlıktan korkmak gibi değerlendirebiliriz. Ne yapabilirsin? Onu da konuşalım şimdi. Küçük parçalara bölebilirsin. Ne varsa artık, diyelim ki işte elinde çalışman gereken 100 sayfalık bir şey var diyelim. Örnek olsun. Ama sen bunu hayatına başka şeylere uyarla. O 100 sayfanın sadece 10 sayfası, küçük, hatta 10 bile fazla, 5 sayfası bile olabilir. Böyle parça parça şeklinde bir plan yaparsan kendine, o zaman ertelemeyi kırman çok daha kolay olacaktır.